Neyse.
<laughs> Şimdi şunu sorayım. Gerisi gelecek. Gaz pedalına sonuna kadar basmak. Gaz pedalını
Şey,
Ten
Köklemek.
evet.
ten ten
Demek.
Köklemek.
köklemek, aynen öyle.
Son gaz değil.
Bizim oralarda tapagaz derler. Ama köklemekmiş.
Mek mak diye bitmeli.
Son gaz. Abanmak.
Gaz pedalına ha gayret.
Gazlamak. Gazlamak.
Gaz pedalını dibine kadar.
Buradan da Kökçü Emre'ye selamlar olsun bu arada. Emre Aras arkadaşlar, gördüğünüz gibi tam oturuyor.
Köklemek.
Nedir o?
Köklemek.
İşte budur Aykut Bey.
44 saniye.
Kökten.
Bağlantılı dememin sebebi şuydu. Şimdi bak kök derseniz ne olur? Şu olur. Birbirine hızla vurmak.
Hızla birbirine vurmak.
Evet.
Çarpışmak.
Yani
Dağlaşmak. Yok.
kökledim gazı.
Ha.
Sonra hızla birbirimize vurduk. Yani ne yaptık?
Kafa kafaya girdik. Ne oldu?
Ya tek kelime basitini düşünün Aykut Bey. Niye zorunu arıyorsunuz? Arabalar
Tokuşmak. <laughs> Kafa kafaya girmek, kaza yapmak, hızla birbirine vurmak. Harf alayım.
harf aldık. Durdurduk.
Ulan Aykut be. Amiyaneyi bildim be. Harbiden kolaylarda zorlanıyor, zorları biliyor.
Arabalar ne yaptı? Luna Park'a gidip tokuşan arabalara binelim mi?
Çarpışmak.
Çarpışma!
Abi hiç, hiç aklıma gelmiyor. Birincilik ihtimalim yok değil mi artık?
Var.
Var mı hala?
8900 puandasınız. Süre.
Kaç soru kaldı?
Efendim? Elimde 3 tane soru kaldı.
3 soru daha var.
3 sorumuz daha var.
Oo.
Onlara hiç harf almadan cevap vermeniz gerekiyor. Yılmaz Bey ne kadar süre arttırmıştı?
Bilmiyorum.
1 saniye.
Bir saniye.
O 1 saniyeyi 2 saniye olarak efendim yenileyebilirseniz hiç harf almadan.
Hiç harf almadan. Tebrikler Yılmaz Bey. <laughs> Şimdiden. Hadi bakalım.
Bunu hemen alkışlıyor ama inanmayın. Buyurun bakalım. Şu soru harf almadan cevaplanacak bir soru. Antik Roma'nın gösteri silahşörü.
Gladyatör.
Şövalye.
Antik Roma'da gösteri. Hani böyle mekana girip kum ve kan.
Gösteri. Gladyatör.
Gladyatör 900 puan değerindedir. Bir şundan korkarım, bir şundan korkarım şu 10 harfliden. İkincisini zaten gayet rahat cevaplayacaksınız. İletişimcisiniz siz. Buyurun.
Hadi bakalım ya.
Bir araya toplanmak, yığılmak anlamında bir sözdür.
Bir araya toplanmak, yığılmak. Bir araya toplanmak, yığılmak.
Süreye dikkat.
İstiflemek.
Bir araya toplanmak,
Aynısını düşünüyordum biliyor musun? İstiflemeyi.
Evet. Yığılmak.
yığılmak. Burada böyle, böyle zor ya. Çok kolay değil.
Bir araya toplanmak, yığılmak. İstiflemek.
İstiflenmek olabilir belki.
Toplamak, istiflenmek
Ya işte gruplaşmak mı? Kümelenmek.
değil.
Ama değil.
Bir araya toplamak, yığılmak.
Bir araya toplanmak, yığılmak.
Toplanmak.
Bir harf alınır diye hesap ediyordum ben.
Bir araya gelmek, ah be.
Şu çarpışmadaki P harfine ne ihtiyacımız?
Bu çıkmaz.
Çıkmaz mı?
Çıkmaz hocam.
Şöyle bir şey bir şey olmak hani. A bir şeyi, B bir şeyi. Hani
Küme. Kümelenmek evet.
okulda çalışma yapar.
Tasnif
Ama bir şey söyleyeceğim. Bu çok sanki bu çok bunun karşılığı değil ya. Bence kümelenmek aksine bir araya toplanmak değil, grup grup ayrılmak gibi geliyor bana kümelenmenin anlamı.
Ya bir araya toplanmaktansa yığılmak kesinlikle değil bence.
Yığılmak hiç değil, bir araya toplanmak da değil.
Aynen.
Hatta bence bir araya toplanmanın zıttı yani kümelenmek. İlginç geldi bana.
etmek diyeceğim. Kümelenmek.
Kümelenmek.
Oh. Mümkün değil.
Çarpışmaktaki P harfini burada kullanacaktık.
Ah ah ah.
Şunu çünkü harf almadan bilirdiniz siz. Son soru son cevap.
Tüh.
Etkileşimli, etkileşimi olan anlamlarında batı kökenli bir sözcüktür.
Etkileşimde etkileşimi olan.
Nasıl
Evet.
bir gösteri?
İnteraktif.
Etkileşimli bir gösteri.
Yüz yüze mi? Nedir?
Batı kökenli.
Batı kökenli.
Etkileşimi olan, interaktif, hiç harf almadan verilen cevaptır.
İnteraktif. Aa! Hey. <laughs>
Şimdi bakınız.
NT.
Bakınız.
NT.
Çarpışmakta bir tane harf aldık, P harfi. O olmasaydı kümelenmekte o harfi kullanabilirdiniz. Keza asosyalde iki tane harf aldık.
Evet ya, o çok.
Bunların hepsi